Safra kesesi alındıktan sonra vücutta sindirim sisteminde bazı değişiklikler oluyor. Bunlar yağların ve proteinlerin sindirimindeki değişiklikler genelde. Biraz daha etkileniyor. Safra çok akışkan hale geldiği için yediğimiz yağları efektif parçalayamadığından yağların ince bağırsaktan emiliminde bazı sorunlar olabiliyor. Bu yağ sindiriminin bozulmasına bağlı yağda eriyen vitaminlerin A, D, E, K vitaminlerinin de emiliminde etkilenmeler oluyor. Protein sindiriminde bazı problemler, yavaşlamalar olabiliyor. Safra akışkan hale geldiği için mideye doğru geri kaçıp safra gastriti dediğimiz bir rahatsızlığa yol açabilir. Bu safra gastriti de yemeklerden sonra hazımsızlık, şişkinlik veya yağlı yemeklerden sonra ishal şeklinde şikayetlerle ortaya çıkabilir. Onların da tedavisi var. Safra kesesi alındıktan sonra eğer sağlıklı beslenme kurallarına riayet edersek vücut safra kesesinin yokluğunu tolere edebilir. Ama sağlıklı beslenme kurallarına riayet etmediğimiz takdirde safra kesesinin yokluğu vücudu daha fazla etkileyeceğinden sindirim sistemi normal bir insana göre daha fazla etkilenebilir.